Yavuz Bahadıroğlu, güzellik yarışmalarından evlilik programlarına aile yapımızı nasıl bozdular? İsviçreli aile hukuku profesörü Gaston Jess, Türk aile yapısının sağlamlığını anlattığı makalesini şöyle bağlıyor. Ben batılı bir aile hukuku profesörü olarak diyorum ki, Türk milletinin elinden aile nizamını alınız, geriye hiçbir şey kalmaz. İlk hedef böylece belirlenmiş oluyor. Aile. 1932'de ilk vuruşu yapıyorlar. Güzellik yarışması tertiplemesi halinde dünya birinciliği vereceklerini vaat edip, bunun da Türkiye'nin tanıtılmasına önemli katkılarda bulunacağı yolunda Türkiye'yi ikna ediyorlar. Fakat bir sorun vardır. Bu işler Batı'da gazeteler ve dergiler tarafından yapılmaktadır. Türkiye gibi muhafazakar bir ülkede gelebilecek tepkileri göze alıp bu yarışmaya aracılık edecek gazete nereden bulunacaktır? Bulunur. Cumhuriyet Gazetesi. Cumhuriyet'in sahibi Yunus Nadi, CHP milletvekili olduğu için hiç sorun çıkmaz. Talimatı ve masarifatı alır almaz hazırlıklara başlar. Kısa bir süre sonra da duyurular Cumhuriyet'in birinci sayfasında arıza endam eder. Müsabakaya her namuslu Türk kızı iştirak edebilir. Namus vurgusuna neden gerek görüldüğü ve bu vurguyla nasıl bir mesaj verilmek istendiği, daha sonra aday kızlar mayoyla sahneye çıktığında anlaşılacaktır. Zira o tarihlerde yarı çıplak bedenini sergileyen kadınlara farklı gözle bakıldığı tarihlerdir. Verilmek istenen mesajsa çıplaklık, namussuzluk değildir mesajıdır. Cumhuriyetçiler peçeyi çarşafı çıkarttırmanın yeterli olmadığını düşünmüş olacaklar ki, böyle bir yöntemle Türk kızını daha fazla soyunmaya teşvik ihtiyacı duymuşlardır. Nitekim duyuru da ırk, din ve mezhep farkı aranmayacağı, yalnız müsabakaya iştirak edeceklerin asgari 15 yaşında olmaları gerektiği belirtildikten sonra bir konunun altı ısrarla çizilmiştir. Tekrar ediyoruz, alufteler yani fahişeler ve bar kızları müsabakaya iştirak edemezler. Yarışmaya katılacak kızların alufte ve bar kızı olamayacağının bu kadar ısrarla vurgulanması, onlar zaten yeteri kadar bozulmuştur, asıl mesele bozulmayanları bozmaktır anlamına mı geliyor? Yoksa toplumsal algıyla ilgili bir konu mu bilmiyoruz ama o dönemin toplumu daha muhafazakardır. Ar haya ve utanma hissiyle bağlar şimdiki kadar koparmamıştır. Toplumun muhafazakar kanadını kırmak için çaba gösteriyor olabilirler. Çünkü ailelerin çekineceğinden, kızlarını güzellik yarışmasına göndermeyeceğinden korkulmaktadır. O kadar ki Cumhuriyet gelen bazı tepkileri dikkate almak zorunda kalmış, bir sayısında resim neşrettirmeden de girebilirsiniz açıklaması yapmıştır. Hatta bununla bile yetinmemiş, yarışmaya katılmakta tereddüt gösteren kızların milli duygularına hitap etme gereği duyarak güzellik kraliçeliği milli bir vazifedir başlıklı bir haber yayınlamıştır. Başlığın hemen altında ise şöyle bir suçlama yerleştirilmiştir. Eğer 1931 kraliçesi güzel olmazsa, yani gerçek güzeller yarışmaya katılmaz da çirkin biri kraliçe seçilirse, kabahat münevver Türk güzellerinindir.
İşin ne kadar sıkı tutulduğunu, hafif, mazbut ve mütereddit kızları yarışmaya katılmak için milli duyguları nasıl galeyana getirmeye çalıştığını görüyor musunuz? Soyunmak ve soyunuk olarak erkeklerin karşısına çıkmak milli görev olmuş. Yani vatan borcu. Sanki askere çağırıyorlar. Fesübhanallah. Yarın güzellik yarışmalarının tarihine bir göz atalım ki evlilik programlarıyla amaç bütünlüğü iyice görülsün. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.